BenQ Joyzone Türkiye'nin bir numarası Number One TV ekranlarında devam ediyor efendim. Biz de sevgili Abidin'le sohbetimize devam ediyoruz. Birinci albüm çıkalı uzun bir süre oldu. Birinci albümden şimdi ikinci albüme yavaş yavaş geçiş aşaması.
Evet.
Birinci ile alakalı bir şeyler kaldı mı aklında, yapamadım ya da şunu da yapalım?
Beşinci klip çekme planımız var ama daha çok kafamda netleşmiş bir şarkı yok.
Hı hı.
O yüzden çekip çekmeme arasında kararsızız. Normalde ikinci albüm Ağustos ayında çıkacağı için planlamıştık. Bir A planı yapmıştık ama beklediğimiz doğrultuda olmadı ve aceleye gelsin istemedik. Bu süre içerisinde hani bir beşinci klip daha çeksek acaba fena mı olur diye düşünüyoruz ama şu an ikisi de muallakta, yani albüm hemen çıkmayacak. Beşinci klip de çekilir mi çekilmez mi daha belli bir şey yok.
İkinci albüm artık proje aşamasından yapım aşamasına yavaş yavaş hani bestelerle birlikte geçmiş durumda.
Evet. Hı hı.
Yine Ercan Saatçi, DMC başrollerde olmak üzere, değil mi?
Tabii ki ve İskender Paydaş'la çalışmayı çok istiyorum.
Kimlerle çalışılacak?
Çünkü yeni bulduğumuz, yeni yaptığımız şarkıları beraber dinlediğimizde ikimizin de içine çok sinen şarkılar.
İskender Paydaş. Hı hı. Hı hı.
İkimiz de birbirimizle çalışmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Çünkü çok rahat çalışılabilen bir insan.
Hı hı.
Hem profesyonel, işinde profesyonel ama rahatlatma konusunda daha bir profesyonel. O yüzden zorlanmıyorum İskender Paydaş'la çalışmaktan.
Hı hı.
İkimiz de hemfikir olduğu bir konu bu.
Hı hı.
Herhalde ikinci albümde de İskender Paydaş'la yine çalışacağız.
Hı hı. Çok böyle ekip çok güçlü gerçekten de, çok önemli isimlerle çalışırken kendini onlar gibi profesyonel hissediyor musun?
Evet.
Yani
Tabii ister istemez her geçen gün yeni bir şeyler öğrendiğimin farkına varıyorum. İlk albümde çok şey öğrendim. Hani 1,5 ay süren bir albüm çalışmasında stüdyoya girdim çıktım bir şey anlamadım diyorum ama bunun sonrasında da bir baktığım zaman aslında ilk günden bu yana kadar bayağı bir şey değişmiş.
hı hı. Hı hı.
Öğreniyorsun. Öğrenmeye açıksan zaten her türlü her şeyi kapıyorsun.
Peki bundan sonra merak ettiğim, şimdi ikinci albüm projesi de dahil olmak üzere Türkiye'de şöyle bir şey yapılmadı ama ben bunu ileride hangi dönem olur bilemem ama yapacağım dediğin herhangi bir şey var mı?
Var.
Nedir mesela bu?
Yani ciddi anlamda yapılmayan şey şu, çok fazla konser veren sanatçılar var. Biz de bir dünya konserlere gidiyoruz ama doğru bir yapım firmasıyla, doğru prodüksiyonla bir konser kaydı DVD şeklinde.
Hı hı. Hı hı.
Hani sanatçının özel yaşantısında ev hali, stüdyo çalışmaları, röportajları, ne bileyim konser görüntüleri, kamera arkalarından oluşan sanatçıyı anlatan, iç dünyasını da olabildiğince samimi bir şekilde hissettirilebilen bir DVD hazırlamak Türkiye'de şu ana kadar yapılmadı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok da uçuk bir proje olmasa gerek. Yani ikinci albümde inşallah bunu bekliyoruz, ikinci albüm sonrasında.
Değil. İnşallah.
Pekala.
Ya tamamıyla her şey paraya bağlı.
Paraya bağlı.
<laughs>
Peki bunu da mesaj olarak aldıktan sonra Number One TV ekranlarında Touch burada olacak. Kısa bir video arası, hemen ardından biz Abidin'le konuşmaya, sohbet etmeye devam edeceğiz.